Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi ikinci dersimizde yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz Les articles en français. Fransızcayı diğer dillerden ayıran önemli bir özellik ve les articles konusu pronom dediğimiz zamirleri, adjektif denen sıfatları ve conjonction de verbe olarak nitelendirdiğimiz fiil çekimlerini yakından etkilemekte. L'article yani tanımlık, tanımlayıcı sözcük ne demektir? Fransızca'da bütün isimlere neredeyse her zaman bir tanımlık veya bir başka belirleyici sözcük eşlik eder. Bu tanımlayıcı sözcükler ismin cinsiyetini yani kelime eril ya da dişil mi ifade ediyor ya da sayısına yani tekillik mi yoksa çoğulluk mu arz ediyor, bunları belirler. Bu durum sakın gözünüzü korkutmasın. Çünkü zamanla yerine oturacaktır. Sizin tek yapmanız gereken şey bir ismi öğrenirken o sözcük maskülen mi yani eril mi ya da feminen mi yani dişil mi olduğunu bilerek başına aldığı article ile birlikte öğrenmektir. Bu kadar. Salut chers amis. Aujourd'hui, je vais vous expliquer les articles en français. Qu'est-ce qu'un article? Les noms sont presque toujours accompagnés d'un article ou d'un autre déterminant. Les articles indiquent le genre du nom, masculin ou féminin, et le nombre singulier ou pluriel. Ne laissez pas cette situation vous intimider parce que ça va s'installer avec le temps. Tout ce que vous avez à faire est d'apprendre un nom avec l'article qu'il prend sur sa tête, en sachant s'il s'agit d'un masculin ou d'un féminin. C'est tout. Üç çeşit article vardır Fransızca'da. Bunlar bir, belirli tanımlıklar dediğimiz les articles définis. Bunlar le, la ve les'dir. İkincisi belirsiz tanımlıklar olarak nitelendirilen les articles indéfinis olanlardır. Bunlar da un, une ve des'dir. Üçüncü article şekli parçasal tanımlıklar olarak nitelendirilen les articles partitiflerdir. Bunlar da du, de la, de l'apostrophe ve des'dir.
Il y a trois types d'articles en français. Ce sont les articles définis, le, la, les. Deuxième, les articles indéfinis, un, une, des. Troisième, les articles partitifs, du, de la, de L apostrophe et des. Şimdi belirli tanımlıklardan, yani les articles définis denen sözcükten başlayacağız. L'article défini dediğimiz bu sözcük beraberinde bulunduğu isimlerin sayısını, yani tekil mi çoğul mu ve cinsiyetini, yani eril mi dişil mi olduğunu belirtir demiştim. Ve aynı zamanda l'article défini'ler daha önce belirtilmiş ya da bahsi geçen, bilinen bir şeyi veya bir kişi ya da hayvanı belirtmek istediğimizde kullanılır. Şimdi tek tek hepsini inceleyeceğiz. Les articles définis sont employés lorsqu'on désigne une chose ou une personne en particulier, déjà identifiée, ou bien lorsqu'on opère une généralisation. L'article défini sert à indiquer le nombre, singulier ou pluriel, et le genre, masculin ou féminin, des noms, avec lesquels il s'accorde à savoir un être, un animal, une chose, une espèce déterminée. C'est-à-dire qui soit identifiable et connu de la personne qui parle ou écrit. Voici le premier article défini, le. On utilise au singulier des noms masculins. Evet, birinci article définimiz le'dür. Başına le alan bütün isimler maskülendir, yani erildir. Örneklere bakalım. Le livre, le théâtre, le mur, le joli vélo. Il y a des crayons sur la table. Je prends le crayon noir. Bütün isimlerin tekil durumda olduğunu görüyorsunuz. İkinci l'article définimiz la'dır. Başına la sözcüğünü alan bütün isimler feminendir, yani dişildir ve tekildir. Voilà la deuxième article défini est la. On utilise au singulier des noms féminins. Regardons les exemples. La porte, la classe, la femme, la route est longue. Elle éteint la lumière. Jean a une voiture, la voiture est rouge. Istanbul est la plus grande ville de la Turquie.
Je connais la laborantine. J'ouvre la porte du jardin. Il regarde les filles. La fille de Madame Dubois chante une chanson. Evet, bu örneklerde başına la alan bütün isimlerin hem feminen yani dişil hem de tekil olduğunu yani singulier olduğunu görüyoruz. Burada el apostrof olarak kullanılan kelime sonundaki sesli harfi düşürülmüş belirli tanım, tanımlık olarak nitelendirilen artiklimiz var. Kendisinden sonra gelen isim bir sesli harfle ya da h ile başlıyorsa le ya da la'nın sesli harfi düşer ve bu düşüşü belirtmek için üstten virgül dediğimiz apostrofla bu durum belirtilir. Vous voyez ici l'article défini élidé. Les articles définis, le et la, s'élident lorsqu'ils sont placés devant une voyelle A, E, I, O, U, Y ou un H muet. On utilise au singulier des noms masculins ou féminins lorsque le mot qui suit commence par une voyelle. C'est ça. Voilà les exemples pour les mots féminins singuliers et masculins singuliers. Şunu unutmayalım, isimler tekilse ancak el apostrof kullanılır. Dişil ve tekil durumda olan isimlere bakalım. L'école, l'information, l'usage, l'horloge. Eril ve tekil durumdaki isimlerde l'homme, l'évier, l'âge, l'oiseau. Evet, örneklerde de gördüğünüz gibi bütün sözcükler, isimler yani, hem sesli harfle başlıyorlar hem de tekil durumdalar. O nedenle article défini olan le ya da la'nın ö ya da a'sı düşüyor, onun yerine apostrof kullanılıyor. Troisième, l'article défini les. Les s'utilise au pluriel des noms masculins ou féminins. Voilà les exemples. Evet, üçüncü durumda olan article définimiz le. Le, eril yani maskülen ya da dişil yani feminen isimlerin çoğul hallerinde kullanılıyor. Yani isimler ister feminen ister maskülen olsun çoğul hallerinde kesinlikle article défini olarak le alıyorlar. Dişil ve çoğullara örnek les écoles, les informations, les usages, les horloges. Eril çoğullara örnek les éviers, les âges, les oiseaux, les hommes. Birkaç örnek cümleye bakalım. Voilà quelques phrases exemplaires.
Les petites voitures. Pierre adore les chevaux. Je prends les crayons noirs et bleus. Il regarde les filles. La fille de Madame Dubois chante une chanson. Şimdi burada birleşik tanımlıklar dediğimiz les articles contractés durumunu izah etmek istiyorum size. Fransızca'da prepozisyon olarak kullanılan a ve de edatları var. Bir article défini bu edatlardan birisiyle, yani a ya da de prepozisyonuyla, yani edatıyla karşılaştığı zaman bir değişime uğruyor. Bu uğradığı değişimin adına Fransızca'da contracté deniyor. Ne demektir contracté? Bir article yani tanımlık ve bir prepozisyon dediğimiz edat nasıl birleşiyor? Article ve ondan önceki prepozisyon dediğimiz edat birleşerek sadece tek bir kelimeye nasıl dönüşüyor? Tabloda göreceğiz şimdi. Il s'agit maintenant les articles contractés. Comment contracter un article avec une préposition? L'article défini et la préposition qui le précède se contractent et ne forment plus qu'un seul mot. Voilà le tableau. A prepozisyonuyla yani A edatıyla e, article défini olan le'ler ve la'lar bir araya geldiğinde na, e, nasıl bir e, form alıyor onu görüyoruz burada. A ve le bir araya geldiğinde tek bir sözcük oluşuyor. O. A ve L sözcükleri birleşerek o sözcüğünü oluşturuyor. O çoğulluk ifade ediyor. A ve La artikli bir araya geldiğinde hiçbir değişim söz konusu değil. A, La olarak kullanılıyor. Son kısımda sesli harfle başlayan bir ismin önünde bulunan Le ya da La'nın Ö ya da A'sının düştüğünü ve onun yerine apostrof kullanıldığını öğrendik. A prepozisyonuyla birleştiğinde bu durumun değişmediğini görüyoruz. Örneklere bakalım şimdi. La glace au chocolat. Neden o oldu? Çünkü le chocolat idi. A ile le bir araya geldiğinde o'ya dönüşüyordu. La glace au chocolat.
Fais attention aux enfants. Enfant sözcüğü çoğul, yani les enfants. A ile L bir araya geldiğinde O'ya dönüştü. Fais attention aux enfants. Liaison da yapıyoruz. Ona da dikkat edin burada. Ils veulent aller à la cathédrale. Il y a une conférence à l'école. École ismi E sesli harfiyle başlıyor. Başında bulunan article défini'nin sesli harfi düşmüş, onun yerine apostrof kullanılmış. A prepozisyonuyla bir araya geldiğinde değişmenin olmadığını görüyoruz. À l'école. Il a donné une lettre à l'homme. Burada homme sözcüğünün maskülen olduğunu ve H müye ile başladığını görüyoruz. H müye ile başlayan sözcüklerle bir araya gelen artiklin sesli harfinin düştüğünü ve onun yerine apostrof kullanıldığını öğrendik. Değişim A prepozisyonuyla yine söz konusu değil. À l'homme. Şimdi bu tabloda ikinci prepozisyonumuz yani edatımız olan de'nin konumunu göreceğiz. De prepozisyonuyla article défini bir araya geldiğinde nasıl bir değişime uğruyor onu görüyoruz. De ile le artikli bir araya geldiğinde du oluyor. De ile le artikli bir araya geldiğinde des oluyor. De ile la bir araya geldiğinde gene değişim olmuyor. Dikkat edin. De la olarak kalıyor. Son bölümde A prepozisyonda olduğu gibi de prepozisyonuyla da bir değişimin söz konusu olmadığını görüyoruz. Eğer le ve la kendisinden sonra bir sesli harfle başlayan isimle birlikte ise ö'sü ya da a'sı düşüyor. Artık bunu biliyoruz. Ve de ile bir değişim söz konusu değil. Yani de l apostrof olarak kullanılıyor. Örneklere bakalım. Parlez-moi du thème. Neden du oldu? Çünkü thème le alıyor. Le thème. De ile le bir araya geldiğinde du'ye düş dönüşüyordu. Parlez-moi du thème. C'est la table des enfants. Neden de? Çünkü enfant pluriel yani les enfants. De ile le bir araya geldiğinde des oluyor. C'est la table des enfants. Bu cümlenin aynı zamanda bir isim tamlaması olduğuna dikkatinizi çek, çekmek isterim. La porte de la maison. Evet, bu da bir e, isim tamlaması. De la bir araya geldiğinde à la prepozisyonuyla kullanıldığı gibi bir değişim söz konusu olmadığını görüyoruz burada da. De la. La porte de la maison.
La place de l'horloge n'est pas bon. Neden l'horloge? Çünkü H müe. Horloge H müe ile başlıyor. H müe ile başlayanlarda artiklin Ö'sü ya da A'sı düşüyordu. L'horloge kelimesi feminen yani dişil bir sözcük. De L apostrof olarak bir değişim göstermedi. Le facteur a donné la lettre de l'homme. Homme kelimesini daha önce de izah etmiştim. Maskülen bir sözcük ve H müe ile başlıyor. Le'nün Ö'sü düşüyor. Onun yerine apostrof kullanılıyor ve burada da yine de L apostrof olarak değişmeden kullanıldığını görüyoruz. La lettre de l'homme, burada da bir isim tamlaması var. Adamın mektubu. Article défini'nin kullanılmadığı durumlar var. Şimdi onlara örnekler vermek istiyorum. Maintenant, quand ne faut-il pas employer d'article défini? Je vais vous donner quelques exemples. Şehir isimleriyle birlikte article kullanılmaz. Ils habitent à Paris. Kitap başlıklarında kullanılmaz. Fleur du mal örneğinde olduğu gibi. Adreslerde kullanılmaz. Il a vu place Etimesgut sur la carte d'Ankara. Etimesgut için le ya da la'nın kullanılmadığını görüyoruz. Zaman bildiren sözcüklerin şayet cümle içindeki görevi tümleçse orada da article kullanılmıyor. Örneğin haftanın isimleriyle. Haftanın isimleri cümle içerisinde complément de temps konumundaysa o zaman article kullanılmıyor. Örneğimizde nous l'avons vu lundi. Lundi pazartesi ve başında le ya da la yok. Zaten maskülen bir sözcük. Ay isimleriyle birlikte kullanılmıyor artikller. Ay isimleri cümle içerisinde complément de temps görevi görüyorsa. Je suis né en juillet. En, le olarak kesinlikle kullanılmaz. Evet. L'école s'ouvrira à huit heures lundi. Lundi kelimesi burada yine complément de temps konumunda ve artiklsiz kullanılıyor. Evet, bir takım e, ulaşım araçlarıyla kurulan cümlelerde de article kullanılmıyor. Örneklerimizde olduğu gibi. Bakalım. As-tu voyagé en train ou en voiture? Est-il possible de transporter en avion? Evet, bu cümlelerde de en'dan sonra ne le train, ne la voiture, ne de l'avion denmediğini görüyoruz. Evet, genel bağlamda mesleklerden bahsederken ya da bir takım ünvanlardan bahsederken article défini'nin kullanılmadığını görüyoruz. Örneklerimizdeki gibi. Elle est laborantine.
Je suis professeur. Tu es avocat. Mesleklerden genel olarak bahsedildiği için article yok. Evet, dinlerden bahsederken article kullanılmıyor. Genel ifadeler. Il est catholique. Fakat belli bir kişiden bahsetmek gerektiğinde o zaman article kullanıyoruz. C'est le catholique qui va tous les jours à l'église. Bu cümlede à prepozisyonuyla église kelimesindeki l apostrofu da dikkatinize sunmak isterim. Adjektif posesif dediğimiz iyelik sıfatlarıyla birlikte yine article kullanılmıyor. Örneklerimizde olduğu gibi. Mon stylo, yani mon le stylo demeyiz asla. Votre cravate est bleue. Votre la cravate demeyiz yine. Nos classes sont complètes. Burada da nos les classes kullanılmaz kesinlikle. Emir cümlelerinde article kullanılmaz. Örneklerimizdeki gibi. Soldat, venez ici. Garçon, marchez vite. Garçon, addition s'il vous plaît. Evet, bu örneklerde de de prepozisyonu alan bazı fiillerle birlikte article défini'nin kullanılmadığını görüyoruz. J'ai besoin d'argent. J'ai envie de fraises gibi. Evet arkadaşlar, l'article défini ile e, ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dili öğrendikçe ve ilerleme kaydettikçe bir takım istisnalarla şüphesiz karşılaşacaksınız. Her dilde olduğu gibi. Bunlar kesinlikle gözünüzü korkutmamalı. Umarım buraya kadar anlatılanları gayet net bir şekilde anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerler ya da sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlar bölümünde lütfen bana bildirin. Şimdi küçük bir test yapmak istiyorum. A ve de prepozisyonlarıyla, yani edatlarıyla bir araya gelen article défini'nin, yani belirli tanımlığın kaynaşma durumları nasıl oluyordu? Ona bakalım. Böylece kendimizi kısaca test etmiş olacağız. İşte cümlelerimiz. J'aime boire de le lait. De le bir araya gelince ne oluyordu? Evet. Hier, nous avons fait de les gâteaux. Burada de ve le birleşince nasıl oluyordu? Est-ce que vous jouez à le tennis tous les mardis? Burada a prepozisyonuyla le bir araya gelince ne olacak?
Demain, ils feront de le badminton. De, le bir araya gelince ne oluyordu? Est-ce que tu es allé à le parc à Paris? A prepozisyonuyla Le bir araya gelince ne olacak? Il donne des ordres à les gens. Yine aynı A prepozisyonuyla Le bir araya geldiğinde neye dönüşüyordu? Evet, umarım cevapları bulmuşsunuzdur. İşte cevaplara bakalım şimdi. J'aime boire du lait. De ile le bir araya geldiğinde du'ye dönüşüyordu. Hier, nous avons fait des gâteaux. De ile le bir araya geldiğinde des oluyordu. Est-ce que vous jouez au tennis tous les mardis? A prepozisyonuyla le artikli bir araya geldiğinde au kontraktesi ortaya çıkıyordu. Evet, demain ils feront du badminton. Burada de ile le'nin bir araya geldiğinde du'ya dönüştüğünü görüyoruz. Est-ce que tu es allé au parc à Paris? A prepozisyonuyla Le artikli bir araya geldiğinde au oluyor. Il donne des ordres aux gens. Yine aynı A prepozisyonuyla Le artikli bir araya geldiğinde au kontraktesi söz konusu oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım size faydam dokunmuştur. Konu net bir şekilde kafanızda şekillenmiştir. Takip eden iki derste l'article indéfini ve l'article partitif hakkında bilgi vermek istiyorum. Öğrendiğiniz bilgilerin pekişmesi için tekrar ve tekrar yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Yeni videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın canlar.